Bu kez sizi affetmeyeceğim. Ceza alacaksınız. Belki o zaman aklınız başınıza gelir.
Feride Hanım ne tip bir ceza vereceksiniz acaba?
Bilmiyorum. Daha önce ceza vermediğim için aklıma da bir şey gelmiyor şu an.
Neriman Hanım olsa mesela hafta sonu izinlerimizi iptal ederdi.
Ama sadece hafta sonunuz var. Yok, o olmaz. O olmaz.
Harçlığımızı kesebilirsiniz. Yani Neriman Hanım çok kızınca harçlığımızı alır genelde.
Kuş kadar harçlığınız var zaten. Kesilir mi hiç o harçlık? O da olmaz.
Akşam yemek yemeyelim.
Ya mal mısınız siz ya? Bir de ceza fikri veriyorsunuz.
Aç karnı olur mu hiç? Hasta olursunuz. Derslerinizden geri kalırsınız sonra. Olmaz, o da olmaz.
Aa, ya bir keresinde Neriman Hanım bize bir ceza vermişti. Böyle 1 kilo dondurma almış. Boğazımız şişene kadar onu yiyin dedi. Çok kötüydü. Siz de öyle yapabilirsiniz Feride Hanım.
He canım he. Feride Hanım da bunu yedi mi zannediyorsun? Yemem tabii. Yer miyim hiç ben onu? Dondurma cezası olur mu hiç? Dondurma yeme cezası olur mu hiç Allah aşkına? Buldum. Cezanızı buldum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.